Ben yola çıkıyorum.
Evler hayat dolsun diye TRT'de yepyeni bir yayın kuşağı başlıyor.
Hep bu anı bekledim.
Şimdi her ev nostaljik dizilerle dolu. İz bırakan filmlerle dolu. Mutlulukla dolu. Neşeyle dolu. Uzakları yakın eden belgesellerle dolu. Yeni keşiflerle, merakla dolu. Unutulmaz maçlarla dolu. Her anı heyecanlı yarışmalarla dolu. Keyifle, kahkahayla dolu. Muhabbetle dolu. Evde çekilip ekranınıza gelen yeni nesil dizilerle dolu.
Komik.
Görevimizin başındayız.
Sağlıklı beslenmeden spora yüzlerce yeni içerikle dolu.
Hadi.
Sen yeter ki evde kal Türkiye. TRT ile ev hayat dolu.
Hemen başlıyor muyuz?